Knight Online yeni sunucu kayıt rehberine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yeni sunuculara giriş yapmak için izlemeniz gereken adımlardan bahsedeceğiz. Hemen başlayalım. İlk olarak nttgame.com/knight adresine gidin. Ön kayıt butonuna basarak ön kayıt yaptırmak istediğiniz NTT hesabınıza giriş yapın. Unutmayın, yeni sunuculara kayıt olmak için giriş yaptığınız hesabınızda OTP aktif olması gerekmektedir. OTP kurulumu hakkında bilgi almak için açıklama kısmındaki bağlantıya tıklayabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra ön kayıt butonuna tekrar tıklayın. Karşınıza gelen penceredeki ilgili bölüme telefon numaranızı girdikten sonra doğrulama kodu gönder butonuna tıklayın. Telefonunuza SMS olarak gönderilen 6 haneli tanımlama kodunu bu bölüme girin ve onayla kayıt ol butonuna basın. Tebrikler! Yeni sunucular için ön kayıt işlemlerinizi tamamlamış bulunmaktasınız. 20 Ekim 3 Kasım tarihleri arasında kayıt işlemlerini tamamlayan oyuncularımız sadece yeni sunucularda kullanabilecekleri 200 Ibex Pod, 200 Crisis Pod ve 15 günlük Hellfire kanat ödüllerinin sahibi olacaklar. 3 Kasım ile 15 Kasım tarihleri arasında ikinci ön kayıt süreci başlayacak ve sunucu seçimlerinizi yaparak dilerseniz karakterinizi oluşturabileceksiniz. Karakter adınızı önceden ayırmak için bu fırsatı sakın kaçırmayın. Yeni sunucular 17 Kasım saat 16'da açılıyor. Gelecek yeni etkinlik ve içerikler için takipte kalın. Herkese iyi oyunlar.